Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle sekizinci sınıf Türkçe yüz on altı, yüz on yedi, yüz on sekiz, yüz on dokuz, yüz yirmi ve yüz yirmi birinci sayfaları işleyeceğiz. Konumuz kaldırımlar metni. Ezberlediğiniz gurbet konulu şiiri arkadaşlarınıza okuyunuz. Gurbet. Dağda dolaşırken yakma kandili, fersiz gözlerimi dağlama gurbet. Ne söylemez akan suların dili, sessizlik içinde çağlama gurbet. Titrek parmağınla tutup tığını, alnıma işleme kırışığını. Duvarda emerek mum ışığını, bu veremli rengi bağlama gurbet. Gül büyütenlere mahsus hevesle, renk renk dertlerimi gözümde besle. Yaparız yalnız annem gibi o ılık sesle, içimde dövünüp ağlama gurbet. Öğretmeninizin dinleteceği Kaldırımlar şarkısının size hissettiklerini anlatınız. Hüzünlü bir şarkıdır, yalnızlık hissettim. Kaldırımlar şiirinde geçen bazı sözcükler aşağıda verilmiştir. Bu sözcüklerin anlamlarını tahmin ediniz. Çilekeş kelimesi tahminim çile çeken kimse. Sözlük anlamı hayatı boyunca birçok sıkıntı ve üzüntü çekmiş kimse. Lisan kelimesi insanların anlaşmak için konuştuğu dil. Sözlük anlamı insanların düşündüklerini ve duyduklarını bildirmek için kelimelerle daha işaretlerle yaptıkları anlaşma. Lisan, zeban. Tak kelimesi tahminim bir tahtaya vurulduğunda çıkan ses. Sözlük anlamı tahta ve benzeri bir şeye vurulduğunda veya silahla patlatıncaya çıkan tok veya sert ses. Ama kelimesi tahminim kör. Sözlük anlamı görme engelli. Kaldırımlar şiirinden hareketle aşağıdaki soruları yazınız. Şair bulunduğu sokağı nasıl anlatıyor? Bu sokakta kimse yoktur. Şair tek başınadır. Korkulu bir yürüyüştür bu. Burada yürüyüş henüz çok hızlı değildir. Şairin arkasına bakmadan yürümesi korkusundandır. Şairin sokakta bulunduğu zamanla ilgili ayrıntılara hangi dizeler yer, ver- yer veriliyor? Burada zaman bir gecedir, mekan da sabittir. Kara gökler kül rengi bulutlarla kapanık, evlerin bacasını kolluyor yıldırımlar. İncin uykuda yalnız iki yoldaş uyanık. Şiire hakim olan duygu nedir? Bunu hangi dörtlükten anlıyorsunuz? Şiire hakim olan duygu yalnızlıktır. Bunu aşağıdaki dizelerden anlıyorum. Ne sabahı göreyim ne sabah görüneyim. Gündüzler size kalsın verin karanlıkları. Islak bir yorgan gibi sımsıkı bürüneyim. Örtün üstüme örtün serin karanlıkları. Şairin korktuğu halde sabah olmasını istememesinin sebebi sizce ne olabilir? Eğer sabah olursa kaldırımlardaki yolculuğu bitecek. Bu yüzden korktuğu halde sabah olmamasını istiyor.
Kaldırımlar çilekeş yalnızların annesi, kaldırımlar içimde yaşamış bir insandır dizelerinden anladıklarınızı açıklayınız. Kaldırımlar sokakta yaşayan yalnız insanlar için anne olduğu ifade edilmektedir. Şair kaldırımlara olan sevgisini hangi ifadeyle dile getiriyor? Dalıp sokaklar kadar esrarlı bir uykuya ölse kaldırımların kara sevdalı eşi ifadeleriyle dile getiriyor. Kaldırımlar şiirinin konusunu ve ana duygusunu yazınız. Kaldırımlar şiirinin ana duygusu yalnızlık. Kaldırımlar şiirinin konusu şair iç dünyasındaki yalnızlık, korku ve ölüm gibi duygularını gece karanlığında büyük bir şehrin uzayıp giden kaldırımlarıyla ve bu kaldırımlara yaptığı yolculuktaki gözlemleriyle somutlaştırmıştır. Aşağıdaki dizelerde yer alan söz sanatlarını cümlelerin karşılarındaki boşluklara yazınız. Evlerin bacasını kolluyor yıldırımlar, kişiselleştirme. Biri benim, biri de serseri kaldırımların, kişileştirme. Gözüne mil çekilmiş bir ama gibi evler, benzetme. Kaldırımlar çilekeş yalnızların annesi, kişileştirme. İkisi yanımdan aksın, bir sel gibi fenerler, abartma. Islak bir yorgan gibi sımsıkı bürüneyim, örtün üstümü örtün serin karanlıkları, benzetme. Şiirde kullanılan söz sanatlarının anlatıma olan katkısını yazınız. Şiirde kullanılan söz sanatları anlamda okuyucunun dikkatini çekerek etkileyici bir şiir olmasını sağlamıştır. Kent yaşamı ve modernleşmenin komşuluk ilişkilerini etkilemesiyle ilgili düşüncelerinizi anlatan bir konuşma yapınız. Kent yaşamı, hayat koşuşturması insanların kendi dünyalarına çekilmelerine neden olmuştur. İnsanlar bu sebeple artık kendi alt veya üst komşusunu bile tanımaktan veya onlarla beraber vakit geçirmekten aciz hale gelmiştir. Bu da insanların arasındaki ilişkiyi koparmıştır. İnsan başı sıkıştığı zaman el uzatacağı en yakını komşusu iken bu ilişkilerin bu şekilde yıpranması insanları yalnızlığa daha çok sürüklemiştir. Aşağıdaki cümlelerden özne ve yüklemi belirleyiniz. Zarf tamamlayıcılarını karşısındaki boşluğa yazınız. Arkama bakmadan yürüyemiyorum. Arkama bakmadan zarf tamamlayıcısı. Kaldırımların sesi sesler kesilince duyulur. Sesler kesilince. Islak bir yorgan gibi sımsıkı bürüneyim. Sımsıkı. Hiçbir zaman bitmesin yolculuğum. Hiçbir zaman. Uzansın gövdem taşlara boydan boya, boydan boya. Serin karanlıkları üstüme yavaşça örtün, yavaşça.
Aşağıdaki şiiri okuyunuz. Şiirin sizde uyandırdığı duygulardan hareketle defterinize bir şiir yazınız. Azerbaycan, Türkiye. Bir ananın iki oğlu, bir amalın iki kolu. O da ulu, bu da ulu. Azerbaycan, Türkiye. Dilimiz bir, dinimiz bir, ayımız bir, ilimiz bir. Aşkımız bir, yolumuz bir, Azerbaycan, Türkiye. Bir millettik, iki devlet, aynı arzu, aynı niyet. Her ikisi cumhuriyet, Azerbaycan, Türkiye. Birdir bizim hür halımız, sevincimiz, melalımız. Bayraklarda hilalımız, Azerbaycan, Türkiye. Ana yurda yuva kurdum, ata yurda gönül verdim. Ana yurdum, ata yurdum, Azerbaycan, Türkiye. Evet, konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.